Burası Rustik Bahçe. Burada biz güzel bir nikah organizasyonu gerçekleştireceğiz birazdan. Gelin damadımızın dış çekimi var. Dijital bir çekim olacak. Bir önceki videoda anlattığım gibi yarım saatlik bir çekim olacak. Aşağı yukarı 300 ve 400 kare bir fotoğraf çekimi olacak. Zaten burada bizim kendi platomuzdaki birçok çekim alanını da görmüş olacaksınız. Bu arada hava çok güzel bir ama çok sert bir güneş var. Biraz daha güneş yumuşarsa mükemmel ışıkla beraber güzel fotoğraflar ortaya çıkaracağız. Teşekkürler. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Gelin damat geldi, şimdi çekimlere başlıyoruz.
İletişim.
Diyorsun abi YouTube'a bir şeyler söyle.
Bekle. Şimdi anneme soruyorum. Evde mi?
YouTube'a bir şeyler söyle. Abone iste, abone iste, abone iste.
Abone abone.
Evde mi şu anda?
Abone olun de.
Abone olun. Fatih kardeşime abone olun.
İyi abi, sen ne haber? Nasıl gidiyor? Açlık sezonu. Aynen öyle. Hadi hayırlı olsun. Neyi çekiyorsun sürekli bizi böyle? Alayım ben sizi. Şimdi çekime başlıyoruz arkadaşlar. Burada ondan sonra basic bir çekim olacak. Güzel bir çekim olacak. Bu şekilde. Şu anda konuşamıyorum.
Şef, bir püsküvit müsküvit var mı ya?
Ben gerginim.
Neden? Rahat ol.
Gerildik yalnız, konuşamadım.
<laughs> Rahat olman lazım ama. Neden?
Bilmiyorum.
Rahat olman lazım. Biz seninle burada konuştuk, orada konuştuk.
Oo, çok rahattım o zaman değil mi?
Çok çok rahattın.
Acayip rahattım. Şu an değilim, bilmiyorum.
Olmaz. Olmaz. Bak her yerde bizi çeken insanlar var. Neyi çekiyorsun sürekli bizi böyle? Rahat olacağız, relax olacağız. Çekim bitireceğiz. Güzel bir şekilde organizasyonu gerçekleştireceğiz. Sonra bitecek zaten. Biraz geri git. Çok az. Tamam. Bu elin cebinde senin. Dik duruyorsun. Evet, olduğu gibi karşıya bak.
Çiçeğine gelmedi değil mi?
Olduğu gibi karşıya bak.
Geliyormuş 5 dakika.
Tamam, çekimini devam edeceğiz. Gülümseyelim beraber. Evet, hiç bozmayın. Birbirinize doğru bakın. Evet, bozma. Kay kay bu tarafa kay, tamamdır. Sağ elin cebinde, sol elinle ceketin düğmesi tutuyorsun. Tam iki düğmenin arası. Önüne doğru bak. Evet. Sağ ayağını biraz öne at. Evet, vücudunun duruşunu birazcık daha könüne doğru değiştiriyorsun. Evet, süper. Ellerini önde birleştir. Evet. Çok böyle değil. Daha rahat. Bakışını çevir bu tarafa. Evet, kal öyle, hiç bozma.
Evet. Bu el olmadı. Biraz daha bak, kır buradan.
Ha, anladım.
Kır. Biraz yukarı kaldır. Evet. Çok az yaklaş Semih. Bu sefer sol ayağını öne al. Evet.
Hadi bakalım. Şöyle doğru değil mi?
Evet. Bak bu tarafa şimdi doğru. Bak bu tarafa.
Bir dakika.
Evet. Kal öyle. Gülümse sadece. Evet. Hiç bozma. Çok güzel. Gönül hiç bozma. Şimdi Ali seni alayım mı? Ali diyorum. Semih seni alayım.
Ben buraya.
Evet. Sen de bu tarafa. Sen dinleniyorsun. Semih geçiyor.
Harika çıktım bu arada.
Gerçekten mi?
Miyiz? Hazırım. 3, 2, 1. Gülümse. Evet. Gülümse. Devam et. Kal öyle. Harikasın. Kal öyle. Semih. Fotoğraf çek alayım. Çek çek sen. Selfie'ni çek. Çek. Ben de poz vereyim şuradan şöyle. Neyi çekiyorsun sürekli bizi böyle? Ekrana.
Tamam.
Evet. Birazcık daha şöyle yaklaş. Tamam. Şimdi bu elini de buraya dirseğe doğru al.
Tamam.
Biraz yukarı kaldır. Biraz öne doğru. Vücudunu biraz daha çıkar. Yani biraz daha göreyim seni.
Anladım.
Vücudunu çevir şimdi bu tarafa.
Hı hı, tamam.
Bak Semih'e doğru. Semih bak bu tarafa. Evet. Semih ayağını çok böyle yapmak yerine şöyle biraz daha dikleştir. Hani vücudun daha dik dursun. Çevir biraz omzunu bu tarafa doğru. Evet. Gönül bak ondan sonra Semih'e doğru. Evet. Gönül gülümse. Evet. Bana doğru bak. Hiç bozma.
O aslında o poz orada çiçekle güzel olur.
Daha güzelini orada da alırız.
Değil mi? Çiçek tutacaktım ben böyle.
Benimki de mi orada?
Hı hı.
Ha, aynısı oluyor.
Arkadaşlar ver abi elini bana. Bak poz şu.
Bak bak, sizin için prova yapıyorum burada.
Ha, ben...
Ben damadım, o gelin.
O öyle değil o. Yanlış oldu.
Ben damadım, sen gelinsin.
Tamam öyle olsun.
Bak şimdi elim cebimde. Birbirimize bakıyoruz. Böyle yürüyoruz.
Tamam.
İstediğim bu. Semih gel böyle karşısına. Sol eline belinden sarıl. Sağ eline kalsın çek. Gönül bu tarafa doğru bakıyorsun. Semih'e doğru. Bu elini buraya al.
Da çekmeyin bunu, sakın çekmeyin.
Çekmeyin. Dua çekmeyin.
Onu çekme. Çekme.
Ne istiyorsun?
Bak şöyle düşünün. Bunu büyütmeyin. Şöyle bırakın. Bırakın bırakın. Tamam.
Kaydı değil mi?
Bunu da aşağı doğru açtırın. Duanın altında kalsın. Yaklaşın, çek belinden kendine doğru. Gönülü. Evet. Şöyle elin burada. Ensesine doğru kaldır. Çek burada. Şu şekilde. Başını çevir bana doğru. Evet. Birazcık öne çık Semih. Birazcık öne çık.
Gözlerini mi? Nasıl hani?
Evet, birazcık öne çık. Ha, şöyle.
Telefonumu al.
Tamam. Pozu bozmayın. Evet. Çiçeğini biraz aşağı indir. Evet, kal.
Evet arkadaşlar, çekim %80'ini bitirdik. Son %20'lik bir dilim kaldı. Bu arada Süleyman benim kardeşim, ortağım, her şeyim. Biz buradaki videoların birçoğunda zaten Süleyman da olacak.
Eyvallah kardeşim.
Bizim iki şubemiz var. Diğer şubenin müdürü ve patronu.
Eyvallah.
Biz de burada amelelik yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Kendi öyle takılıyor işte, geziyor falan. Neyi çekiyorsun sürekli bizi böyle? Nasıl, keyifler yerinde? Çekim güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Süper.
Evet.
Çıkalım yukarı.
Ama benim saçım kaymış mı gerçekten?
Yok.
Fotoğraflarda yok. Dur, dur. Rahat ol. Dur, dur, ben çektirmiyorum.
Tamam.
Evet. Şimdi bak buraya geleceksiniz beraber. Şunu vereyim mi sana? Gülümse. Aşağı alabilirim sizi. Siz bütün bu tarz böyle genç kadroyu toplayın böyle bu arkadaşlar gibi. Burada bir tane video alacağım ben size, tamam mı?
Tamam.
Salonda varsa başka arkadaşı, yakın arkadaşı çağırın buraya. Burada bir tane video alacağım ben.
Harika.
Bir tane video yapacağız size hediye. Alayım böyle.
Aa, teşekkür ederiz.
Gülümseyin. Bana doğru yürüyün şimdi, devam edin. Birbirinize bakın. Gülümseyin. Bunlarınızı değdirin. Gözler kapalı. Güzel bir kahkaha atalım. Semih kahkaha, evet. <laughs> Hiç bozmayın. Bekleyelim, bozmayın.
Güzel.
Anladın mı?
Bayıldım.
Ben böyle yavaş yavaş geri geliyorum. Şimdi diyorum, şimdi dediğim zaman onlara doğru bakıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Siz de şimdi dediğim zaman birbirinize doğru bakıyorsunuz. Yakacaksan yak. Şimdi. Teşekkürler arkadaşlar.
Kayıtta mıyız aga?
3, 2, 1 kayıt. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir video çıkardık. Güzel çekimler gerçekleşti. Yani burada birazcık daha yarım saatlik bir mini dijital dediğimiz bir paketimiz vardı. Aşağı yukarı 300-400 kare bir fotoğraf çekimi yaptık. Onun dışında bugün ışık çok güzeldi. Işığı çok beğendim. Zaten siz de videoda gördüğünüz fotoğraflarda. Gelin damadın yürüdüğü pozlarda özellikle 600 enstantane 2.8 diyafram çektik. Bu arada lensim...
Tanıtsana be. Müdürümüzü de tanıtsana be.
Ya. Kardeşim niye bozuyorsun Süleyman ya? Bak yağmur yağıyor ya. Neyi çekiyorsun sürekli bizi böyle? Tanıtayım abi.
Değerli müdürümüz falan.
Yusuf müdürüm. Kendisi işletmemizin müdürü. <laughs> Veda iftarı mı diyorlar? Ne diyorlardı abi? Veda iftarı. Her şeyimiz burada bize teknik ekipman olarak çok destek sağladı. Bilgisini aktardı. Kendisi hem avukatımız. Bütün teknik sorunlarda bizi çözüyor kendisi. O şekilde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Oo, başladı beyler.
Başladı. Salona gidelim, şeylere bakalım.
Salona bak.
Abi çekim bitiyor böyle. Çok güzel fotoğraflar çektiğin zaman insanın içinde şöyle bir şey doğuyor. Diyor ki bu fotoğrafı yapmalıyım. Rengini yapmalıyım hemen hızlı bir şekilde. Ve biz şu an o işlemi yapıyoruz. Abi bakar mısın? Çok güzel olmuş ya. Şu ışık süzmesi falan çok güzel. Niye çekiyorsun sürekli bizi böyle?